Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. altıncı sınıf dokuzuncu ünite sayfa yüz yirmi yedideyiz. Burada dinleme parçası vardı. Bir önceki videomuzda bu parçayı çevirmiştik Türkçe'ye. Şimdi bu parçadan bağlantılı olarak bu sorulara cevap vereceğiz. Sen hangi materyalleri geri dönüştürebilirsin? Diyaloğu dinle ve tik koy diyor. Bunların cevaplarını ben şöyle hızlı hızlı göstereyim. Ve bu bölümü geçelim. Yine bu dinleme metninden yola çıkarak buradaki sorulara cevap vereceğiz. Birinci sorumuz, biz enerjiyi nasıl tasarruf ederiz? We can use less water and electricity. Daha az elektrik ve su kullanabiliriz. İkinci sorumuz, biz geri dönüşüm yapmak için ilk olarak ne yapmalıyız? İlk olarak çöpleri ayrıştırmalıyız, sınıflandırmalıyız. Üçüncü sorumuz, biz çöpümüzü nasıl ayrıştırırız, sınıflandırabiliriz, ayırt edebiliriz? Biz cam, kağıt, plastik ve metali farklı poşetlere koymalıyız, değil mi? Ayrıştırmanın yolu böyle olur. Jim geri dönüşüm kutularının renklerini biliyor mu? No, he doesn't. Hayır, bilmiyor. Babası bilgi veriyordu bununla ilgili. Bir sonraki bölümde arkadaşlar geri dönüşüm kutularının renkleriyle ilgili ve hangi ürünler hangi renge giriyor bununla ilgili bir bölümümüz var burada. Aşağıdaki kutuları isimlendirin diyor. Şuradaki kutuların isimlerini söyleyeceğiz. Ne tür olduğunu ve doğru kutularla çöpleri eşleştirin ve bunları çizgiyle çizgi çekerek gösterin diyor. Buradaki materyaller, eşyalar hangi kutuya gidecek bunu ok işareti yaparak gösterin diyor. Siz, ben anlatacağım, çevireceğim, vereceğim cümleleri siz de yazıp eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermiş. Benim elektronik çöp kutumun içinde elektronik cihazlar, elektrik ampulleri ve piller var. Elektronik çöp kutusu kırmızı renk. Zaten yazmış e-waste. Elektronik çöp kutusu. Bunları buraya atıyoruz. Bir diğerimiz, benim organik kutumun içinde yiyecekler ve bitkiler var. Yiyecek ve bitkilerin olduğu organik kutuya gidiyor arkadaşlar.
Benim plastik kutumun içinde plastikler ve plastik şişeler var. Plastik kutu sarı renk. Plastik eşyaları arkadaşlar buradaki sarı renkin içine atıyoruz. Bakın bundan buraya bir ok çiziyoruz. Benim cam kutumun içinde bardaklar ve aynalar var. Cam kutunun rengi yeşildir. Cam şeylerin olduğu, bakın ayna var. Burada bardak var. Bununki arkadaşlar yeşile ok işareti çiziyorsunuz burada. Bir sonrakinde diyor ki benim kağıt kutumun içinde kağıtlar ve kartonlar var. Kağıt kutunun rengi mavidir. Mavi de kağıt oluyor. Ve diğer son kutumuz ise benim metal kutumun içinde metaller ve teneke kutular var. Metal kutu gri olandır diyor. Hemen şöyle eşleştirmeyi de yapalım. Plastik eşyaların olduğu kutu arkadaşlar sarıydı. Sarıya ok getiriyoruz. Cam türlerinin olduğu, burada cam türlerinin olduğu yeşildi. Cam türlerini yeşile ok getiriyoruz. Kağıt, karton gibi şeylerin olduğu maviydi. Kağıt, karton türlerini buraya getiriyoruz. Ve son olarak da metal ve teneke kutuların olduğu ise arkadaşlar griydi. Buradan griye ok işaretimizi de getirmiş olduk. Bu şekilde burayı geçiyoruz. Gelelim, burada bir dinleme parçası var. Dinlemeden önce soruyu cevaplayın. Okullarda, okulda geri dönüşüm kutularına olmasını gerektiğini düşünüyor musunuz? Olmalı mı? Sizce öğrencilerin hepsi onları kullanmalı mı? Birinci soruya yes of course diyoruz. Olmalı mı? Yes of course diye cevap verebiliriz. Okulda biz geri dönüşüm kutusuna sahip olmalıyız. İkinci soru, öğrencilerin hepsinin onları kullanması gerektiğini düşünüyor musunuz? Sizce kullanmalı mı? Yes, sure. All the students use them. Tüm öğrenciler onları kullanmalı diyebiliriz. on beşinci etkinlikte çevreyi koruma ile ilgili metni okuyun ve soruyu cevaplayın. What are the three R R's rules? üç R kuralı nedir diyor. Bakalım parçayı çevirelim. Ondan sonra da üç R kuralı neymiş? Onun da cevabına bakarız. We should stop global warming to protect the world. Önemli bir kelimemiz burada küresel ısınma kelimesi. Biz dünyayı korumak için küresel ısınmayı durdurmalıyız. Küresel ısınma yeryüzündeki yer, at, yeryüzü atmosferindeki ısının artmasıdır.
Küresel ısınmayı engellemeye yardımcı olmak için birçok yol vardır. İlk olarak biz enerji israfını durdurmalıyız. Biz elektriği ya da elektrikli cihazları kapatmalıyız. Kısa mesafeleri yürümeli ya da bisiklet ile gitmeliyiz. İkinci olarak biz atmosferdeki karbondioksiti azaltmak için daha fazla bitki yetiştirmeliyiz. Son olarak son olarak son olarak biz hayatımızda üç R kuralını uygulamalıyız. üç R kuralına sahip olmalıyız, sahip çıkmalıyız. Onlar azaltmak, yeniden kullanmak ve geri dönüştürmektir. Çöpünün miktarını azalt. Marketten gereksiz şeyleri satın almamalısın. Kavanoz, tencere, gazete, poşet, ambalaj kağıdı gibi ve benzeri gibi şeyleri, maddeleri yeniden kullan. Kağıt, plastik, metal ve camı geri dönüştürmek için ayrıştır, sınıflandır şeklinde bir <clears throat> okuma parçası vardı burada. Gelelim sorumuza. üç R kuralı neydi? üç R kuralı zaten burada da kocaman vermiş. Yeniden kullan, azalt ve geri dönüştür. üç R kuralımızın olmazsa olmaz maddeleriydi. Bu bölümle ilgili arkadaşlar sorularımız var. Sorulara bir bakalım. What's, what is the global warming? Küresel ısınma nedir diyor. Küresel ısınma nedir? Bakalım. Evet, şurada geçiyordu. Global warming is the increase diye geçen bölüm. Dünya atmosferindeki ısının yükselmesi. Küresel ısınma dediğimiz şey dünyanın sıcaklığının artması oluyor. İkinci sorumuz, biz enerji israfını nasıl durdurabiliriz? Engelleyebiliriz. Nasıl engelleriz? Işıkları, ampulleri kapatırız. Elektronik cihazları kapatırız. Kısa mesafeleri yürüyebilir ya da bisikletle gidebiliriz. Böylece enerji tasarrufunu arkadaşlar engelleyebiliriz, durdurabiliriz. Biz daha fazla bitkiyi niçin yetiştirmeliyiz? Evet, atmosferdeki karbondioksiti azaltmak için. Bildiğiniz gibi yeşil bitkiler çevreyi temizler, karbondioksiti azaltır. Ve son sorumuz, Biz niçin kağıt, plastik, metal ve cam gibi şeylerin çöpleri sınıflandırmalıyız, ayrıştırmalıyız? Separate, sort out kelimeleri de gelirdi bunun yerine. To recycle, geri dönüştürmek için tabii ki bunları ayrıştırmak bizim temel görevimiz olmalı. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.